Ne var ne yok?
Allah'a emanet ol abi.
Eyvallah. Nasıl gidiyor işler?
Allah işin gücün rast gelsin.
Sağ olasın. Eksik olma.
Cenab-ı Allah seni Allah yardımcın olsun. Çalış.
Çok sağ olasın.
Çalış. Kimseden fayda yok.
Çalışıyoruz işte böyle.
Çalış.
E, çalışacağız hep beraber.
Evet. Kaliteli bir adamsın abi.
Çok sağ olasın.
Allah uzun ömür versin. İşin rast gitsin.
Sizi çok merak ediyoruz. İnşallah bu sefer başarılı olacak.
Çok sağ olun.
İnşallah devamını bekliyoruz.
İnşallah. Ben çalışacağım.
Sizleri çok
Gece gündüz çalışıyorum. Kardeşim iyi misin?
Teşekkür ederim başkanım.
Eyvallah.
Siz nasılsınız?
Sağ olun.
İyisiniz?
İyiyiz, ulaşıyoruz, merhabalaşıyoruz.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
İnşallah kazanırsınız.
İnşallah.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Çok zarifsin kardeşim.
Sağ olun.
Desteğinizi bekleriz.
İnşallah.
Hürmetler kardeşim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Çok sağ olasın.
Sağ olun.